Merhaba sevgili seyirciler. Bu hafta ele almış olduğumuz filmlerden kesitlerle karşınızdayız. Sabahları uyandığımızda eğer bir rüya görmüşsek, gördüklerim bir rüyaymış der, hayatımıza devam ederiz. Peki hiç düşündünüz mü? Gerçek dünyayı rüyalarda ayırt eden nedir? Gerçek dediğimiz dünyayı duyu organlarımızla algılıyor olmamız mı? Peki ya bir gün duyu organlarımızın hepsini birden kaybedersek gerçeği nasıl ispat ederdik? Neredeyse insanlık tarihi kadar eski olan bu sorular birçok bilimsel araştırmasının konusunu oluşturmuştur. İlginçtir ki bu sorular son yıllarda beyaz perdeye taşınmış ve hasılat rekoru kıran filmler çekilmiştir. Bu filmler öyle ilgi çekmiştir ki vizyonda kalkmasına rağmen tartışmaları hala sürmektedir. Gerçek sandığımız dünyanın aslında zihnimizde yaşanan bir hayaller bütünü olduğunu göreceğiz.